Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün bir akıllı saat inceleyeceğiz. Fakat ben bu videoyu ikinci defa çekiyorum. Çünkü yanlışlıkla videoyu sildik. Bu dünyada en nefret ettiğim şeyi yapıyorum ama neyse ki saat güzel. Deneyimlediğim için böyle söyleyebiliyorum. Benden sim kartlı akıllı saatlere alıştınız. Bu saat biraz daha basic ve tabii ki fiyat olarak da çok çok daha altında diğer saatlere göre. Baştan söyleyeyim, en merak edilen şeylerden biri telefonla arama yapabiliyorsunuz Bluetooth üzerinden. Gayet kaliteli AMOLED bir ekrana sahip ve tamamı paslanmaz çelik. Daha bir sürü güzel, önemli özelliği var ama videonun devamında söyleyeyim. Konuğumuzu takdim edeyim. Karşınızda lemfo LEMZ. Evet, ürünü bana natronet Global yolladı. Kendilerine de teşekkür ederim. Paket açılmış durumda. Dediğim gibi ikinci defa çektiğim için ben tekrar böyle sıfırdan kutu açılımı gibi yapacağım. Çok da güzel paketlemişler aslında. Ama bu sefer aksilik oldu. Helal edin. Şöyle açalım. İçinden bir paket daha çıkıyor. Buralar falan hep güvenlik bantlıydı. Ama yapacak bir şey yok. Alıştığımız Lemfo kutusu karşılıyor bizi. Daha öncesinde zaten bu markanın birçok saatini inceledim. Sağında solunda birçok natronet Global etiketi görebilirsiniz. Bu test edilmiş anlamına geliyor. Şimdi Natronet Global'den bahsedeyim. Sitelerin ismi de Teknobin. Natronet Global'in Türkiye ayağı oluyor. Türkiye'de 22 yıldır global tedarik yapan bir firma. Orijinal ve lisanslı ürünleri ürettirip Türkiye'ye getiriyorlar ve burada satışa sunuyorlar. Şunu da belirtmemi istediler. Sadece kendilerinden aldığınız ürünlere teknik destek veriyorlar. Ürünün linki de aşağıda açıklama kısmında. Satın alırken iki seçeneğiniz var. Videonun devamında ondan da bahsedeceğim. Ürünle devam edelim. Şöyle çıkartalım saatimizi. Ya kutu içeriği bomba atılmış gibi. Yani çok güzel paketleyemedim. Kutu içeriğinden resimli bir kullanım kılavuzu, 4 pinli manyetik şarj kablosu, saatin ekranını korumak için cam filmi, ekstradan silikon kayışlar ve saatimizin kendisi çıkıyor. Bir aksesuarımız daha var. O da şu arkadaş. Bu bir bakla çıkarıcı. Kayışı dahil kendisi de tamamı paslanmaz çelik olduğunu söylemiştim. Bu baklalar ayarlanabilir baklalar değil. Tek tek bununla çıkartmanız gerekiyor bileğinize uygun hale getirmek için. Gayet geniş bir şekilde geliyor. Ben önceki çektiğim videoda baklaları nasıl çıkarttığımı da göstermiştim. Kendi bileğime göre uyarladım yani. Şöyle şuradaki deliklere denk getirip bunu sıkıyorsunuz. Ve ardından zaten şuradan baklayı tutan demir çubuk çıkıyor. Gayet basit. Saatin kolda nasıl durduğunu da göstereyim. Görüntü bu şekilde. Hatta biraz bol kalmış. Bir tane daha çıkartayım bakla. İncelerken full silikon kayış da kullanmıştım. Daha rahat geldiği için bana. Evet, şöyle bakla deliğine denk getirdim. Çeviriyorum. Bakın kafayı verdi buradan. Gayet basit bir işlem. Demir çubuğu çıkarttım ve ayırdım. Aynı işlemi bir sonraki deliğe yapıyorum.
Evet, bir bakla daha ayırmış olduk. Ve evet, saatimiz hazır. Bunu yanında koymaları çok güzel bir hareket olmuş bence. Çünkü saatçiye gideceksiniz, çok küçük bir hareket olsa bile en azından 20 liranızı 30 liranızı alacak. Güzel düşünülmüş. Evet, şimdi takalım. Şöyle daha detaylı saatin tipini de göstereyim. Şimdi saati bir kordonundan, kayışından ayıralım. Çok basit bu arada çıkartması. Şuradan tırnağınızı çekiyorsunuz ve çıkıyor. Saatin ön tarafı bu şekilde. Herhangi bir kameramız yok. Alıştınız artık benden kameralı saatlere. Yan tarafını döndürdüğümüzde burada normal klasik saatlerden alıştığımız analog bir buton var. Diğer tarafa geldiğimizde iki tane buton daha görüyoruz. Birinin üstünde EKG işareti var. Diğeri de boş duruyor. Arka kısmına geldiğimizde de burada hoparlörümüz, altında pinlerimiz, şurada mikrofonumuz ve burada da sensörlerimiz mevcut. Hemen şu silikon kayışları da takalım. Bence silikonla da çok güzel duruyor. Bu arada kayış gayet kaliteli. Tırtıklı yapmaları falan bence güzel bir doku katmış. Bu arada kayışlar evrensel, 22 mm olarak geçiyor şurası. On binlerce belki yüz binlerce çeşit internetten bulabilirsiniz. Bunlarla sınırlı kalmak zorunda değilsiniz. İstediğiniz bir kayışı takabilirsiniz. Saati kullanmadan önce uygulamasına bağlamamız gerekiyor. Uygulamamız bu. Zero Near mı? Nasıl okunuyor tam bilmiyorum. Zero nerede diyebilirsiniz. Hem iOS hem Android tarafında da bu uygulama mevcut. Uygulamanın arayüzü bu. Şu an bağlanmış gözüküyor. Saat Night 12 diye gözüküyor bu arada. Uygulamayı indiriyorsunuz. Bluetooth'unuz açık olacak. Zaten uygulama direkt saati buluyor. Eşliyorsunuz ve bu kadar. Şimdi direkt saate girişelim. Ana ekrandayım. Basılı tutuyorum. Burada kadran seçenekleri çıkıyor. Hem analog hem dijital olanlar var. Böyle acayip gözüken analog temalar da var. Saatin içinde toplamda 3 tane kadran bulunuyor. Onun dışında uygulamadan aktarabiliyorsunuz. İşte hem analog hem dijital olanlar burada mevcut. Yukarıdan aşağı kaydırıyorum. Burada kısa yol menümüz var. İşte rahatsız etme. Hemen kapatalım şunu. Burada da parlaklık ayarı var. Otomatiğe alabiliyorsunuz, bu güzel. Ortamdaki ışığa göre kendini dengeliyor. Otomatiği kapatıp kendinizi de yükseltebiliyorsunuz. Toplamda 8 kademesi var. Bu arada 4. 5. kademe günlük kullanım için gayet yeterli. Ama otoda bırakmanızda fayda var. Burada fenerimiz var. Bastığınızda en parlak şekilde tüm ekran beyaz yanıyor. Burada kronometremiz var. Burada geri sayım var. Yan tarafında da ayarlar mevcut. İşte saati 24'lük dilimde mi göstersin, 12'lik dilimde mi? İşte tarih, saat ayarları, resetleme, kapatma gibi ayarlar burada mevcut. Geri geliyorum. Yan tarafa kaydırıyorum. Burada da müzik kontrolü var. Hemen bunu da deneyelim. Şu an müzik çalıyor. Basıyorum, durdu. Bastım, başladı. Çok hızlı tepki veriyor bu arada. Ses açıyorum. Kısıyorum. En başa alıyorum. Bir sonraki müzik. Devam.
Bu şekilde gayet güzel çalışıyor. Şimdi de aşağıdan yukarı kaydıralım. Burada bildirimler var. Gelen bildirimleri burada sırayla takip edebiliyorsunuz. Ama bildirimler üzerinde herhangi bir işlem yapamıyorsunuz. Atıyorum WhatsApp'tan bir mesaj geldi. Bunu cevaplayamıyorsunuz. Sadece görüyorsunuz. Zaten bu fiyat skalasında o işlevi yapabilen bir saat yok. O saatler herhalde bir 7-8 bin liradan başlıyor. Şimdi bildirimlerini de görelim. Buse'ye söyledim, bana bir mesaj at dedim WhatsApp'tan. Telefona mesaj geldi. Şimdi buraya da geldi. Bıbıp bıbıp diye titredi. WhatsApp'tan olduğunu gösteriyor, saatini de gösteriyor. AÇK ne demekse. Şöyle bildirimlere bakalım. Ha bak, dolar maaş istiyorum. ACK bir şeyler yazmış. Altta hepsini temizle var. Agama bak, dolarla maaş istiyormuş. Sanki biz dolarla kazanıyoruz. Bu arada gerçekten dolarla kazanmıyoruz biz. Öyle zannediliyor ama gerçekten öyle değil. Dolar üzerinden hesaplanıyor ama TL olarak yatıyor. O yüzden dolar kazanmamış oluyoruz. Zaten dolar yükseldiğinde de reklam verenlerin verdiği reklamlar düştüğü için bizim kazandığımız para da düşüyor. Yani bir dengede duruyor diyeyim. Hani dolar artınca sizin de gelirleriniz artıyor gibi düşünmeyin yani. Yalan arkadaşlar yazmış bir de. <laughs> Nasıl gülüyor içeriden. Yalan söylemeyi Buse'den öğreneceksiniz abi. Buse Hanım arıyor. Uzun bastığımda reddettim. Şöyle de gösteriyor cevapsız arama diye. Şimdi gördüğünüz açma tuşu gelmedi. Telefonla konuşulabildiğini söylemiştim. Şu üstteki tuşa basılı tutuyorum. Night 12 Audio diye bir Bluetooth bağlantısı oluşturdu. Night 12 Audio'ya bağlandım ve görebilirsiniz burada bağlandı yazıyor. Yani Bluetooth üzerinden arama yapan diğer akıllı saatler gibi bu saatin de iki tane Bluetooth bağlantısı var. Biri Bluetooth versiyon 5.0. Arama yaptığınızda Bluetooth versiyon 3.0. Buse Baba şimdi arıyor yine beni. Evet, telefon çalmaya başladı. Sesini de yükseltelim. Saatten çalıyor. Cevaplıyorum. Alo. Sesim nasıl geliyor?
Orta yani ne çok düşük ne çok yüksek.
Kalite olarak nasıl?
Onda orta düzeyde diyebilirim.
Tamam. Ses düzeyi de orta, kalite de orta.
Aynen.
Rahatlıkla anlayabiliyor musun beni?
Anlıyorum. Onunla hiçbir sıkıntı yok.
İyi, okey. Şu an nasıl geliyor sesim?
Biraz daha uzaktan geliyor.
Tamam, daha uzakta çünkü. <laughs> Tamam reis, eyvallah. Teşekkür ettik.
Tamam hadi öpüşkö bye.
Bay bay. Arama testi de bu şekildeydi. Daha önce ben aramada yaptım bu saatle. Fakat böyle dışarıdaysanız biraz böyle tutmanız gerekiyor ki duyabilirsiniz. Sesiniz karşıya rahatlıkla gidiyor ama hoparlörü bir tık böyle gürültülü ortamlarda az kalabiliyor. Şöyle konuşmanız gerekebilir. Devam edelim. Şimdi soldan sağa kaydırıyorum. Burada spor verilerimiz var. Allah razı olsun, 70 tane adım atmışım. Aşağı doğru indiğinizde detaylı datalar var. Şu an data yok tabi. Bugün hiçbir şey yapmadım çünkü bu saatle. Böyle detayları saat saat görebiliyorum. İki kere soldan sağa kaydırıyorum.
Burada oynak bir menümüz çıkıyor. İşte burada uyku takibi var, nabız ölçer var, kadran değiştirdiğiniz seçenek var. Burada mesela dil var. İçinde Türkçe yer almıyor ama gayet basic bir dili olduğu için İngilizce kullanmanızda zarar yok. Anlıyorsunuz yani. Çok fazla bir şey yazmıyor. Zaten simgelerle destekleniyor. Uygulamada Türkçe var bu arada ama çok böyle verimli bir Türkçe değil. Direkt çeviri yaptıkları için bazı kelimeler yarı İngilizce yarı Türkçe olabiliyor ama yine anlıyorsunuz zaten. Aha. Abi burada <laughs> biraz değişik olacak ama şöyle yapıyorum. Pusula var abi içinde. Yani çoğu akıllı saatte göremediğimiz bir şey. Üst segment akıllı saatlerde oluyor genellikle. Şöyle göstereyim. Kullanmadan önce o yaptığım büyücü hareketini yapmamız lazım. Vallahi tam kuzeyi gösteriyor. Yani yanlış çalışmıyordur zaten de. Burada işte eventler, hatırlatıcı gibi bir şey. Burada çok bir şey yok zaten, ayarları göstermiştim. Tekrar geri geliyorum, bu sefer sağdan sola kaydırıyorum. Burada da spor verilerini kaydedebildiğiniz yer var. İşte koşu, bisiklet, yürüyüş, badminton, futbol, ip atlama, aerobik. Yani anlayacağınız en temel sporların kayıtlarını burada tutabiliyorsunuz. Devam ettiğimde nabız bölümü. Bu saatin zaten iddialı olduğu veriler bu EKG'dir, nabızdır. Tam olarak bunlar. Şu an 79, 82. Oo, hızlı artışlar var. Şimdi bir Apple Watch Ultra ile kıyaslayalım nabzını. Şöyle göstereyim. Bu çok değişken, bu biraz daha sabit. Yakın değerler ölçüyor diyebilirim. Taktığım yere göre de değişebilir bu arada ölçme şeyi. Yaklaşık aynı değerlerde çıkartıyor diyebilirim. Saatten EKG'yi ölçelim. Yaklaşık 30 saniye sürüyor. EKG işareti olan tuşa parmağınızı bastırıyorsunuz ve kolunuzu hareketsiz tutuyorsunuz. Zaten burada da yazıyor, o bir elektrot pedmiş. Evet, aplikasyondan görebilirsin sonuçları diyor. Uygulamaya girdiğimizde burada EKG sonucunu gösteriyor. Ben okumayı bilmiyorum. Çok da anlamam bu arada. Bu şekilde gösteriyor. Şimdi Apple Watch'ta ölçelim. Böyle bir şey çıktı. Sinüs ritmi dedi. Ölmeyeceğim herhalde. Şimdi teknik özelliklerden bahsedeyim biraz. Bahsetmediklerim yanlarda çıkacak. 1.39 inçlik 454'e 454 piksellik AMOLED bir ekrana sahip. Ürünün ekranın görüntü kalitesi gayet iyi fakat dokunmatiği orta seviyenin biraz üstünde diyebilirim. Daha iyi olabilirdi. Gösterdiğim gibi bildirimleri alabiliyorsunuz, çağrı cevaplayabiliyorsunuz, konuşabiliyorsunuz ama dediğim gibi bildirimlere herhangi bir aksiyonda bulunamıyorsunuz. IP67 suya ve toza karşı dayanıklılık sertifikası var. Bu da gayet aradığımız bir özellik akıllı saatlerde. 300 mAh'likte bir bataryaya sahip. Şimdi aslında en önemli konulardan biri bu. Batarya süresi. Orta kullanımda, yani sürekli kurcalamazsanız, normal gündelik kullanırsanız işte bildirimlerinize bakmak için, görüşme yapmak için vesaire, şarjı tam 5 gün gidiyor. Yani özellikle Apple Watch'tan sonra bana muhteşem geldi bu. Çünkü Apple Watch'u biliyorsunuz artık 1,5 günde bir şarj etmeniz gerekiyor ama rutine döndüğü için günde bir şarj ediyorum. Her böyle saate tıkladığımda acaba şarjı bitti mi diye kontrol ettiğimde hep şarjı vardı. 5 günün sonrasında tamamen bitti. Uygulamaya geldiğimizde de burada işte bildirimleri kontrol edebiliyorsunuz. İstediğinizi açıp kapatabiliyorsunuz.
Uzaktan kamera var. Bunu da göstermiş olalım. Bu şekilde saatin üstündeki ikona bastığınızda fotoğraf çekiyor. Alarm ve program var. İşte buradan hatırlatıcı ve alarmları kurabiliyorsunuz. Sedanter hatırlatma var. İşte çok oturduysanız bunu açıp belli bir süre hareketsiz kaldığınızda sizi uyarmasını sağlayabilirsiniz. Hatta açalım. Uyurken uyarmasın diye de saat aralığı seçebiliyorsunuz. İşte burada rehberiniz var. Aşağı indiğimizde güncelleme, ölçü birimi formatları vesaire bunlar yer alıyor. Şimdi en önemli şeyi unuttum. Kolu çevirdiğimizde saat yanıyor mu? Şu an saat ekranı kapalı durumda. Kendime çevirdim. Yandı. Kapandı. Tekrar çeviriyorum. Yandı. Gayet güzel. Hızlı tepki verdiğini söyleyebilirim. Ve kaçırmıyor. Aşağıdaki linke tıkladığınızda saatin özelliklerine erişebilirsiniz. Aynı zamanda satın alabilirsiniz. Satın alırken iki tane seçenek çıkacak önünüze. Biri ön siparişli satış, biri stoktan satış. İkisinin arasında fiyat farkı olduğunu göreceksiniz. Stoktan satışı seçtiğinizde hemen 2-3 gün içerisinde en geç kapınıza geliyor. Ama ön sipariş alırsanız 12-15 gün arasında geliyor elinize. Çünkü yurt dışından sizin için göndertiliyor. Ve bu gösterdiğim silikon kayış ön siparişte satın alanlar için yollanacak. Direkt stoktan satış seçenler sadece gösterdiğim bu çelik kordona sahip olacak. Ya bana sorarsanız biraz sabrınız da varsa ön siparişle almanızda fayda var. Hem yedek kayış hem daha uygun fiyat bence okey. Ama aceleniz varsa tabii ki siz bilirsiniz. Fiyatına göre saati değerlendirirsek gayet güzel. İki tane beğenmediğim özelliği var. Biri dokunmatiğinin arada kaçırması. Daha doğrusu kaydırma hareketini basma hareketi olarak algılıyor. Nadiren olan bir durum ama birkaç kere yaşadım. Bir de hoparlör seviyesinin bir tık aşağıda kalması. Onun dışında gayet problemsiz bir akıllı saat. Ölçümleri falan da doğruya yakın gibi. Apple Watch Ultra ile kıyasladık ve ona göre söylüyorum. Aklınıza takılan bir soru varsa aşağı yorumlarda yazabilirsiniz ya da natronet WhatsApp hattına da yazabilirsiniz. 7/24 cevap veriyorlar zaten. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yanda iki tane videom çıkacak. Aşağıdan da abone olabilirsiniz. Şurada da vlog kanalımın ikonu olacak. O ikona tıklayarak da kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.